Merhaba arkadaşlar, bir soru bir çözüm serimize ortalama hız sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Bir araç gideceği yolun ilk yarısını saatte seksen kilometre hızla, ikinci yarısını saatte yüz yirmi kilometre hızla giderse ortalama hızı ne olur? Evet, cevap yüz değil. O kadar kolay bir soru değil. Yani kolay ama hemen bir saniyede çözülecek bir soru değil arkadaşlar. Evet, isterseniz videoyu burada durdurup soruyu bir kendiniz çözmeye çalışın.
Evet arkadaşlar, sorumuzu çözmeye başlayalım. Önce şöyle bir yol çizelim. Aracın gitmesi gereken yol. Şu da yolun yarısı. Yolun yarısı ne kadar olduğunu bilmediğim için yolun yarısına x dedim. Bu durumda diğer yarısı da x olması gerekiyor. Hareketlimiz buradan seksen ile başlamıştı. Yolun yarısını geçtikten sonra da yüz yirmi ile devam etmişti. Ve bize ortalama hızını sormuştu. V ortalama diyelim buna. Şimdi ufak böyle bir ders gibi de olsun. Birkaç hatırlatmamıza bakalım. Şu meşhur hız sorularında kullandığımız formül neydi? Yol eşittir hız çarpı zamandı değil mi? Hız çarpı zaman. Şimdi bizden hızı istelim, istemiş. Hızı nasıl buluyoruz? Hızı şu şekilde buluyoruz. Hız eşittir yol bölü zamandan buluyoruz. Yol bölü zaman. Peki bizden ortalama hızı istediği için ortalama hızı nasıl buluyoruz? Ortalama hız. Onu da toplam yol bölü toplam zamandan buluyoruz arkadaşlar. Toplam zaman. Evet. Bu formülümüzü o zaman şöyle çerçeveleyelim. Asalım. Ortalama hızı nasıl buluyormuşuz? Toplam yol bölü toplam zaman. O zaman arkadaşlar sorumuzu burada çözelim. V ortalama dedik. Eşittir. Toplam yol x, x daha iki x. Şimdi toplam zaman. Zamanı bulmam gerekiyor. Peki zamanı nasıl bulurum? Zaman eşittir. Bu sefer hızı diğer tarafa atarsam yol bölü hız. Değil mi? Evet. O zaman buradaki zamanımıza T bir dersek, buradaki zamanımıza da T iki dersek, T bir ne? Yol bölü hız, yani x bölü seksen. X bölü seksen zamanımız. Diğer T iki zamanımız da x bölü yüz yirmi. X bölü yüz yirmi. Evet. Bu denklemi çözdüğümüzde e, cevabımıza ulaşmış olacağız. Şimdi payda eşitleyelim. Burayı üç ile genişletelim. Burayı iki ile genişletelim. Bu durumda iki x bölü paydalar iki yüz kırkta eşitlenmiş oldu. üç x, iki x daha beş x. iki x'i yazdım. beş x bölü iki yüz kırkı da ters çevirdim ve çarptım arkadaşlar. X'ler gitti.
iki yüz kırkı beşe bölersem eğer kırk sekiz, iki çarpı kırk sekiz eşittir doksan altı. Yani V ortalama neymiş? doksan altı kilometre bölü saatmiş arkadaşlar. Sorumuzun cevabı doksan altı. Şimdi bu soruyu arkadaşlar şu şekilde biraz daha kolay da çözebiliriz. Değer verebiliriz. Yani yarı yola hem seksenin hem de yüz yirminin en küçük ortak katı olan iki yüz kırkı verdiğimde iki yüz kırk bölü seksenden burayı üç saatte alacak. iki yüz kırk bölü yüz yirmiden burayı iki saatte alacak. Toplam yolumuz dört yüz seksen. Toplam zamanımız üç iki daha beş. dört yüz sekseni beşe bölersem eğer buradan da yine doksan altıyı bulmuş olurum. Evet, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.